Evet, bilimsel olarak çalışma yapıyoruz. ERA Tarım Serkan abiyle beraber bir takım uygulamalar yaptık. Kendisi araştırmaları sonucunda elde ettiği bazı gübreleme programlarını bana sundu.
Evet.
Tabii yaprak tahlili, toprak tahlili, bu analizleri de yaptık. Ve takvimsel çalıştık.
Evet.
Yani 6 Nisan, 6 Nisan, 16 Nisan ve en son 5 Mayıs'ta 3 uygulama yaptık. Sonuca ben de inanamadım. İlk Nisan başında bütün gözler böyle sürgündü. Yani baharı dürtmesi için kullandığımız gübreler tetikleyici oldu. Bugün 23 Mayıs. Serkan abi çiçek ilacını atıyoruz. Bunlar sürgünler. 16 Haziran 2025. Zeytin bu durumda yani. Verdirdiğimiz uç sürgünden bunlar konuştuğumuz gibi sıfırda sıfırdı. Şu anlık görüntüyü biraz pamucakla uğraştık. Bayağı bir uğraştırdı beni pamucak. Bak şu mesela sürgüne dönmüştü. Hani sürgüne gidiyordu. Çevirdik. Şimdi yeniden sürgün patlatmış. Bu da önümüzdeki yıl için hazırlanacak. Ama burada 3 tane mahsulü var. Bu da aynı şey. Abi 11 Temmuz. Şimdi sulamadayız ve gübrelemede. Yine geçen sene maksimum verim aldığımız ağaçlardan bir tanesindeyiz. Bak babamla gözümüze çarptı bak.
İnşallah.
Tekrar artık gösteriyorum tarihi. 13 Pazar. 13 Temmuz Pazar. Reklamla işimiz yok abi. Bir işe konsantre olmuşuz ve başarmışız. Şu an gerçekten yani sevinçliyim ve hevesliyim. Allah senden bin kere razı olsun. Abi bu ağaçta böyle zeytin vardı. Şimdi bugün 13 Temmuz 2025. Baktığımız zaman abi her elime gelen dalda böyle yani. Bu ağaçtan 2 kasadan fazla zeytin topladık. Yani 50 kilonun üzerinde zeytin çıktı bu ağaç ya. Verdi. Ve budanmamıştı bir önceki yıl. Ya düşün, 60 kilo zeytin veriyorsun, budanmamışsın. Sürgünün yok. Zaten sürgünün olmadığı yerleri görüyorsunuz. Yani bak sürgün yok. Bu sürgünden mi vermiş? Bak bu yılki sürgün burada. Tek zeytin vermiş, yine vermiş.
Bu yılki sürgün. Bak ucundan tutuyorum, belli zaten, bilenler bunu anlar. Hani zeytinci olan insan zaten bunu anlar. Ben burada asla hani amacımız reklam değil. Ben sahadayım. Sana söz verdiğim gibi yani sahada ne görüyorsam onu söylüyorum. Nisan ayında başladığımız reçete başarılı abi.